Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Bugün size Enzo Ferrari'nin hırs, intikam, aşk ve tutku dolu biraz da hüzünlü hayatın hikayesini anlatacağım. Bizi izlemeye devam edin. Enzo Ferrari mütevazı bir demir ustasının ikinci çocuğu olarak 1898 yılında İtalya'nın Modena kentinde dünyaya gelir ve hayatında ilk kez 10 yaşında otomobil yarışlarını izleyerek otomobillere olan hayranlığını fark eder ve otomobil yarışçısı olma arzusuyla o günden sonra yanıp tutuşur. 1916 yılına geldiğinde babası ve abisi Birinci Dünya Savaşı'nda orduya katılırlar ve orduda savaştan çok daha fazla kayıpların yaşandığı İspanyol gribine yakalanarak hem babasını hem abisini kaybeder ve annesiyle koca dünyada tek başına kalır ve Enzo aynı zamanda da ortopedik engeli olan bir insandır. Engeliyle başa çıkmaya çalışırken, hayata tutunmaya çalışırken imkansızlıklar, yoksulluklar, bir yandan süren savaş, bir yandan da İspanyol gribiyle mücadele ederken kısa süreli ordu hayatına 1918 yılında başlar. Orada da geri planda, engelinden ötürü geri planda çalışır ve burada atları, süvarilerin atlarının bakımını gerçekleştirir. Tıpkı babası ve kardeşi gibi o da gribe yakalanır. Ancak hayatını kaybetmez. Fakat ordu ondan ümidi keser ve terhis olur. Normal hayatına geri döner. Artık hastalıklı ve hayattan umudu kalmayan bir insan olarak o zamanki ekonomik koşullarda çok zorlanarak iş başvurusunda bulunur. Birçok insan gibi artık Ferrari'de işsizdir. Bırakın hayal kurmayı, hayatındaki gerçek dünyasında bile bir işi dahi yoktur Ferrari'nin. Aslında hayatı tamamen mücadeleyle geçen örnek bir insandır. Az sonra zaten dinledikçe karar vereceksiniz. Örnek alınması, ibret alınması gereken birçok noktayı yaşamış bir insan hayat hikayesinden bahsediyorum. Askerlikten sonra sivil hayata geçen Enzo artık iş araması gerekmektedir ve başvurusunu Fiat'a yapar. Fiat onun iş başvurusunu reddeder. Tarih öyle bir ilerler ki bir dönem kapısından işçi olarak giremediği Fiat'la öyle başarılı olur ki iş ortaklıkları kurar ve Fiat Ferrari'yi ilerleyen zamanda alır. Böyle başarılı bir adamdan bahsediyoruz. Fiat'la ilgili red cevabını aldıktan sonra Vespa'ya başvurur. Vespa'da test sürüşlerine başlar. O kadar başarılı olur ki zaten hırslıdır, hayata tutunmak istiyordur ve otomobile karşı inanılmaz bir hayranlığı vardır. Hedefleri çok büyüktür. Hırsla yanan bir adamdan bahsediyoruz burada. Aşkla, şevkle çalışan bir adamdan bahsediyoruz. Vespa'da test sürüşlerinden sonra Alfa Romeo'ya geçer.
Alfa Romeo'da 1932 yılına kadar pilotluğa devam eder ve birçok yarış kazanır. Bu arada o dönemlerde yarış pilotu olmak gerçekten zordu ve çok riskliydi. Yani birçok insan yarış pilotluğu yapmak istemiyordu çünkü araçlarda güvenlik önlemi sıfır olduğu için ölüm riski çok yüksekti. Burada da aslında Ferrari'nin dezavantajı, yani ortopedik engelli oluşu, iş bulamaması, zaten hayattan ümidi kesmiş olması onun bu tarzdaki riski göze almasına ve bir yandan da tutkusuyla bunu birleştirip otomobil dünyasına girmesine neden olur. 1932 yılına geldiğinde artık yarışlara katılmama kararı almıştır. Sebebi de Dino Ferrari'nin dünyaya gelmesidir. Dino Ferrari Enzo için bir evlattan çok daha fazlasıydı. Bir iş arkadaşıydı. Ona bir arkadaştı, dosttu ve oğlunu inanılmaz seviyordu. Hatta Alfredo, yani babasının ismini de Dino'nun başına getirdik. Alfredo Dino Ferrari olarak ismini vermişti. 32 yılında oğlunun da dünyaya gelmesinden sonra bir süre daha Alfa Romeo adına otomobillerde yarış direktörlüğü yaparak başarılarını artık biraz daha geri planda kalıp yarış ekibi kurarak devam ettirdi, sürdürdü. O kadar başarılıydı ki o dönem İtalyan faşist lider Mussolini'nin dikkatini çekmeyi başarmıştı. Başarılı övünülen, başarılı adından söz edilen bir hal almıştı. Belki de 1940'ların ikinci yarısı, yani savaşın bittiği dönemlerle 50'li yıllar Ferrari'nin bizler için çok eski bir tarihi. Ferrari duyduğumuz zamanlar 80'li yıllar, 70'li yıllar ama o yıllar birinci nesil, yani Enzo Ferrari, kurucu Enzo Ferrari'nin en başarılı altın çağlarıydı. Oğlu vardı yanında. Kendisi sürekli yeni başarılara imza atıyordu. Derken ilk fabrikasını kurdu. Bu fabrikada otomobil üretme maksatlı kurduğu fabrikada 2. Dünya Savaşı devam ettiği için burada ağır bir darbe aldı. Çünkü 2. Dünya Savaşı'nın devamında orduya silah ve cephanelik üretmek için kurmuştu, fabrikasını dönüştürmüştü ve uçak bombardımanı sonrası fabrikası yerle bir oldu. Ama Ferrari burada yılmadı. Bu çok büyük bir kayıptı o zaman için. Ciddi bir hezimetti. Ama yılmadı, bıkmadı, çalışmaya devam etti. Bu esnada Scuderia Ferrari yarış takımını kurdu. Dediğimiz gibi hem otomobil üretme hayali vardı hem de yarışlarda, rekabette birincilikten vazgeçmeyen bir ekipten bahsediyoruz. Adamdan bahsediyoruz. Scuderia Ferrari kurdu. Bugün de Ferrari amblemlerinde SF olarak gördünüz. Hatta yeni modellerde pek kullanılmaz. Eskilerde vardır. SF şeklinde gördüğünüz kısa tanımlama Scuderia Ferrari, yani Ferrari'nin yarış takımıdır. Üzerindeki at logosuysa 30'lu yıllarda, 1930'lu yıllarda tanıştığı bir uçak pilotunun, bombardıman uçak pilotunun kendi uçağın üzerinde kullandığı şahlanmış bir at resmidir. Oradan esinlenerek pilotun da teşviki ve verdiği onayla Ferrari'nin ambleminde at resmi görürsünüz. Bu çok önemlidir. Ben şimdi size bir soru sorsam, desem ki at resmi olan, Ferrari'den bahsetmesem at resmi logosu olan bir araba söyleyin desem herhalde %95'iniz Ferrari der. Halbuki Ferrari'den başka çok daha Ferrari'nin rakibi olan, aynı seviyede olan, bu amblemi yıllardır kullanan ayrı bir firma var ki o da Aklınıza gelmedi herhalde, söyleyeyim. Porsche. Porsche'da da birebir neredeyse amblem olarak benzeyen bir at logosu vardır. Ancak hiç kimsenin aklına ilk etapta at resmi, at logosu olan otomobil markası dediğimizde Porsche gelmez, Ferrari gelir. Bunun sebebi de işte Ferrari'nin bu işe duyduğu tutku, bu işe inancı ve bu işe verdiği emeğin karşılığıdır aslında. Böyle de bir ufak enstantane var. Ben de ilk duyduğumda aklıma gelen tek marka Ferrari olurdu açıkçası. Ferrari, Enzo Ferrari olarak 1946'dan sonra kendi aracını üretir. Ferrari 250 ve Ferrari 250 GT olarak yollara çıkar, yarışlara katılır, inanılmaz bir başarı elde eder ama bir türlü işini kurumsallığa, bugün bile çok ön planda olan büyüme, kontrollü büyüme ve kurumsallığa bir türlü çeviremez. Çünkü o bir teknisyendir ve ne kadar müteşebbis, girişimci olsa da o teknisyenlik ruhunu kaybetmez. Fabrikasında yatar kalkar, kontrollü büyüyemez. Finans analizi yapamaz, finansal okur yazarlığı zayıftır ve bir şekilde de ne kadar araba üretirse üretsin bu işten başarılı bir şekilde para kazanmayı maalesef sürdüremez ve borçlanmaya başlar. O yıllarda yaşadığı bir takım yarışlardaki sıkıntılar sonrası yarışlarda hayatını kaybeden pilotlar falan derken maddi zorluk içerisine düşer ve çok da inatçı bir adamdır. İnatçılığını birkaç konu sonra detaylı anlatacağım. Oradan siz de anlayacaksınız. Ve borçlanır. İtalya'nın o dönem için mafyasına borçlanır ve maalesef bu borç ona pahalıya patlar. Çünkü borcunu ödeyemediği için 56 yılında canı gibi sevdiği Alfredo Ferrari bu adamlar tarafından katledilir, öldürülür. Bir takım kaynaklarda Alfredo'nun zehirlendiği yazsa da Alfredo Ferrari ile ilgili bilinen gerçek babasının borcunu ödemediği için diğer artık mafya ile alakalı diyelim adamlar tarafından öldürüldüğüdür. Tabii ki ciddi bir kayıp. Yani ben bu videodan önce yaklaşık 2 hafta Ferrari'nin hayatını araştırdım, okudum. Çok farklı mesajlar aldım oradan baktığımda. Sonuçta bir hayattır, yaşanmıştır ve tecrübedir. Bu en acıklı ve bir adamın her şeyi kaybettiği noktadır, yerine koyamayacağı. Tamam, fabrikanın bombardımana tutulması çok kolay bir şey değil. Bugün günümüzde çok fazla insanın başına gelebilecek bir şey değil. Ama o noktadan bile sıfırdan rahatlıkla başlayan bir adam canı gibi sevdiği oğlunu ve hayat arkadaşını kaybetti. Neden hayat arkadaşı? Çünkü 8 yaşından itibaren Alfredo Dino fabrikada tıpkı babası gibi yarışlara hazırlanan ve 24 yaşında hayatını kaybetmeden önce araba tasarlayan bir adamdan bahsediyoruz. 21 yaşında araba tasarlamış bir adamdan bahsediyoruz. 1951 yılında kendi ismini verdiği modeli tasarlamış. Bu adam 19 yaşındayken bunu yapmış ve Ferrari standartlarında bir araba üretmiş. Alfredo'nun hayatını kaybetmesi üzerine eşiyle arası açılır. Bu arada da Enzo'nun gizli bir aşkı vardır. Eşinden ayrı yaşadı. Oradan da bir oğlu olur. Piero Ferrari. Piero 1945 doğumludur. Artık teselliyi onda bulur ve ilerleyen yıllarda evladını kabul eder. O yıllarda yaşadığı çalkantılı aşk döneminde evladını da kabul etmez.
Ve bugün o gün için istenmeyen evlat olan Piero Ferrari hala Ferrari'nin hisselerinin %13'ünün elinde bulunduran ve Ferrari'nin direkt üretim bandında söz sahibi yönetim kurulunda olan bir adamdır. Ama 45'li yıllarda doğan bu çocuk o zamanlar için istenmeyen bir evlat olarak Enzo'nun hayatına girişte bulunmuş. Yani o yıllarda böyle bir durum söz konusuymuş. Ferrari inatçılığından biraz bahsedelim, hırslarından bahsedelim. 60'lı yıllarda Ferrari'ye Henry Ford ki otomobil dünyasının en büyük sanayicisi, yani 1913 yılında ilk kez el yapımı üretilen, atölyelerde üretilen otomobilleri üretim bandına taşıyan, seri üretime geçen bir adamdan bahsediyoruz. Böyle bir vizyon var. 1913 yılında üretim bandına geçmiş ama 1940'lara gelindiğinde Ferrari gibi bir arabayı yaratan bir girişimci var, bir teknisyen var. Fakat üretim bandına geçip finansmanı sağlayamadığı için de o başarıyı bir türlü ivmeyi, sanayide ivmeyi yakalayamamış bir adamdan bahsediyoruz. Bu iki adamın, Henry Ford'un ikinci nesli tabii, oğlundan bahsediyoruz. İkinci Henry ile bir araya gelmenin sebebi 60'lı yıllarda Ferrari'yi satın almak ve Henry'nin iddiası otomobil dünyasında adınızdan söz ettirmek istiyorsanız yarışlarda başarılı olmanız gerekir mantığıyla yola çıkarak, inancıyla yola çıkarak Ferrari ile anlaşmak ister. Ferrari ile her türlü koşulda anlaşırlar. 18 milyon, o günün parası 18 milyon dolara Ferrari'yi satın alacaklardır. Sözleşme Enzo'nun önüne gelmiştir. Ancak bir madde vardır ki o maddenin üstünü çizip hayır yazıp Enzo masadan kalkmıştır. O da Ferrari yarış takımının bundan sonraki süreçte Ford yarış takımına dönüşeceği maddesidir. Bunu duyan Enzo deyim yerindeyse çıldırmıştır. Öyle bir ortam düşünün. Enzo o kadar amatör ki dediğim gibi yani girişimcilik tutkusu bir kenarda kalmış, hala teknisyen modunda kasabanın avukatıyla geliyor. Sözleşme yapmaya karşısında koskoca Ford 6-7 avukatla geliyorlar. Oturuyorlar masaya ve Enzo tam imzalayacakken o maddeden ötürü sözleşmeyi yırtıp atıyor. Henry Ford buna çok sinirleniyor. Red cevabını almasına çok sinirleniyor ve çıkar çıkmaz toplantıdan bana öyle bir araba yapacaksınız ki o yıllarda Lemans, yani uzun yarışlar, yani 24 saatlik yarışlardan bahsediyoruz ki bu yarışlar bir otomobilin yaklaşık 9000 defa vites değiştirdiği yarışlar. Şanzımanın, motorun çok iyi olması gerektiği yarışlardan bahsediyoruz. Aşağı yukarı 4000-4500 km son hızda gidiyor arabalar. Yani dayanıklılık üzerine yapılan bir yarış bu. Hızdan ziyade dayanıklılık çok önemli. O yıllarda Enzo Ferrari'nin ürettiği araba 320 km hızları zorlayan bir otomobil. Yani Ford o noktadan sonra 320 kilometreden hem daha hızlı hem de dayanıklı bir araba üretmek zorunda. Çünkü Henry Ford buna inanmış bir adam. Yaklaşık yarışmaya 64 yılındaki yarışa, Lemans yarışına 10 ayları vardır. 10 ay boyunca İngiliz bir firmayla çalışırlar ve Fordgt40 ortaya çıkar. Fordgt40 320 kilometreden çok daha hızları, yüksek hızlara çıkabilen bir arabadır. Ancak yol tutuşu inanılmaz zayıftır ve bu sebeple 64 yılında Ford hüsrana uğrar. İnanılmaz bir reklam, inanılmaz bir güç, inanılmaz maddi bir kuvvet karşısında Ferrari ne kadar ezilse de, ki o tablo bende o meşhur filmi enstantanesini gözümün önüne getirmiştir. Rocky'yi hatırlarsınız. Rocky Balboa, o da bir İtalyan aygırı. Sylvester Stallone filminde tek başına yaşlı bir ihtiyar çalıştırıcısı vardı, antrenörü vardı. Ama karşısındaki rakibi Amerikan bütün desteğini, Amerikalı seyircilerin bütün desteğini karşısına alarak çıkıyordu. İnanılmaz şöhretliydi ama orada mücadele ederek inançla bir zafer kazanıyordu. Hatırlarsınız o filmi. Apollo Creed sanırım rakibi. Sonra hatta beraber çalışmaya başlıyorlardı. Aynı burada da aynı durum var. Ferrari Enzo yarışları 2-3 otomobille geliyor. Çok ciddi bir prodüksiyon arkasında yok, kuvvet yok ama Ford 64 ve 65 senesinde özellikle 8 otomobille karşısına çıkıyor ve yine 65 yılında hüsran. Arabaların neredeyse hiçbiri yarışı bitiremiyor. Arabalar yanıyor. İlk üçü Ferrari alıyor. 66 yılına geldiğinde artık bu böyle olmaz diyor Henry Ford ve Ferrari için yarışan pilotun, yani baş pilotu, herhalde bir konuşma geçtik aralarında. Enzo'nun en çok güvendiği pilotu son saniye yarıştan çekiliyor. Bunun adına muhabirler sorduğunda politik neden der. Yarışmadan çekilir. O yarışta Ford GT araçları 66 yılında birinciliği alır. Sadece 66 yılında GT40'la yarışı kazanırlar. Ondan sonraki yıllar tekrar kaybederler. İnanılmaz paralar harcar Ford ama Ferrari inadından vazgeçmez ve orada Ford'la anlaşmaya girmez. Bu inadı Henry de sürdürdüğü için çok bilinmemekle birlikte tam rakamın o günün şartlarında 18 milyon dolar almadıkları Ferrari'yi 1,5 milyar dolar gibi rakam harcadığına dair yarışlarla alakalı bir rivayet vardır. Enzo'nun inadı ilerleyen yıllarda da devam eder aslında. O yıllarda yine muhteşem bir adam, yani muhteşem bir adam derken başlı başına incelenmesi gereken bir adamdan bahsediyorum. Bill Harrah. Bill Harrah kim derseniz, Bill Harrah Las Vegas'ta kumarhaneleri olan inanılmaz zengin bir adam. Yani kumarhaneleri olan bir adamdan bahsediyoruz. Ne kadar zengin derseniz koleksiyonda 1500 tane araba tutan bir adamdan bahsediyoruz. Bill Harrah der ki kumarhanelerim arasında gezmem için hep bana Jeep, yani Amerikan Jeep markasının Jeep Wagoneer kadar sağlam bir araç lazım. Hem de Ferrari gibi inanılmaz seri, hızlı bir araba lazım der. Hem rakiplerine hem düşmanlarından korunması için Jeep Wagoneer'ın üzerindeki motor hantal gelmektedir. Böyle bir araba isteğiyle Enzo'ya gider. Enzo ne kadar ekonomik sıkıntı içinde olsa da bu teklifi reddeder. Ya bu teklifi reddediyor adam. Yani yokluklar içerisinde, halbuki belki o dönemde bir SUV üreterek Ferrari çok daha farklı modeller üretebilirdi ama hayır diyor. Yani tıpkı yarış hayatında Ford'da tek bir maddeden ötürü yarışta isminin Fiat olarak, yani Ferrari olarak geçmesini istediği için nasıl reddettiyse o dönemde de Bill Harrah'ın bu isteğini reddediyor. Ama Bill Harrah o kadar tutkulu ve hani parası olarak sıkıntısı olmayan bir adam ki O dönem üretilen Ferrari 365 GT'nin ön tarafını kesiyor. Motorunu, şanzımanını, her şeyini alıyor. Jeep Wagoneer 69 model Jeep Wagoneer'ı da birleştiriyor. Ortaya melez bir araç çıkıyor. Ben bunu Instagram sayfamızda aylar evvel paylaşmıştım. Adını da dalga geçer gibi Jerrari koyuyor. Çok komik bir resim de var orada artık armada. Çok komik bir resim var. Jerrari. Görmek isteyenler internete Jerrari yazarak görebilirler. Jerrari diye iğrenç bir otomobil ortaya çıkıyor. Ön tarafı Ferrari 365 GT, arka tarafı da Jeep Wagoneer 69 model. Aynısını 77 yılında yapıyor. Demek ki inadı bitmemiş Enzo'nun. Tekrar o arabayı güncellediği zaman da 77 yılında tekrar Jeep Wagoneer'a Ferrari motoru uygulamasını gerçekleştiriyor. Böyle inanılmaz inatları var ve ters bir adam da. O yıllarda 60'lı yılların başından bahsediyoruz. Ferrari satışları devam ediyor. Bir şekilde üretimi devam ediyor. Ve Ferrari hayranı bir İtalyan var. Ferruccio Lamborghini. Ferruccio kendisinden 3. Ferrari'sini alıyor ve bakıyor her seferinde arabada debriyaj problemi. Yani debriyaj problemi var bu arabanın. Ve bu arada Ferruccio da traktör üretiyor. Yani bizim şu an bildiğimiz Lamborghini o yıllarda traktör üreticisi. Gidiyor diyor ki bak bu benim aldığım 3. araç ve bu aracın da debriyajında problem var. Burada bir problem var. Bunu çözün diyor. Enzo onu aşağılıyor. Sen ne anlarsın ki bir traktör tamircisi kalkıp da Ferrari benim arabalarıma nasıl bahane bulabilir, nasıl mazeret bulabilir diye arabaları aşağı, yani karşısındaki Ferruccio'yu aşağılıyor. Bu Ferruccio'nun çok hoşuna giden bir durum değil. Bu durum onu çok hazmedebileceği bir hal değil. Ferruccio da o hırsla 63 yılında Lamborghini'yi kuruyor ve onun da hedefi tıpkı aynı yıllarda, yani zaten yıllarda birbirini tutuyor. 64 yılında da Henry Ford'a resti çekmişti. Lamborghini adı altında en hızlı otomobilleri, Ferrari'den daha hızlı otomobilleri üretmek. O yıllarda mahkemelik olduğu, davalık olduğu, Enzo'nun davalık olduğu, mahkemelerde uğraştığı bir yarış ekibi var ki o yarış ekibindeki pilotları Lamborghini transfer ederek daha hızlı, daha dayanıklı otomobiller üretme sevdasını, iddiasını ortaya koyuyor. Lamborghini'nin tek farkı Ferrari gibi rekabeti seven, yarışmayı seven bir adam değil, daha mantıklı gidiyor. Ben bu işin ticaretindeyim ve yarış dünyasında olmayacağım diyor. Hiçbir şekilde yarış dünyasına girmiyor. O hırsla gelen Ferrari ekibinden kopan ekip de onun yarış dünyasına bu olumsuz bakış açısından ötürü Lamborghini'de bir takım sorunlar yaşıyor. Lamborghini'de kısaca değinelim. Lamborghini'nin üzerindeki boğa amblemi Ferruccio Lamborghini'nin boğa burcu olmasından kaynaklanan bir durum. Ondan boğayı kullanıyor ve bütün araçlarına verdiği isimler de ya matadorların, yani boğa matadorları, ünlü matadorların isimleri ya da ünlü boğaların, yani matadoru öldürebilecek kabiliyette olan boğaların isimlerini vermekte otomobillerine. Gördüğünüz isimler de boğalardan ve matadorlardan gelmekte. Böyle bir hayat hırslarla sürmüş. İşte Bill Harrah'ı dinlediniz, ona resti çekmiş, Henry Ford'a resti çekmiş. Lamborghini'nin dünyaya gelmesine, doğmasına, böyle bir otomobilin dünyaya gelmesine neden olmuş. Kendi evladını yitirmiş, ikinci evladının babalığını kabul etmemiş ve 90 yaşına kadar hırslarıyla yaşamış bir adamdan bahsediyoruz.
Sonrasında bu satış olayıyla ilgili 60'lı yıllardaki sıkıntılarda kendi şartlarını kabul eden Fiat'la masaya oturuyor. Fiat'a önce belli bir kısmını satıyor. Sonra da ilerleyen yıllarda artık %87, %84 gibi, %86 gibi rakamını satarak kenara çekiliyor. Kenara çekiliyor derken Ferrari yarış ekibi biliyorsunuz devam ediyor yarışmalara ve hala üstünlükle, özellikle Formula 1'de üstünlükleriyle devam etmekte. Başarıyla, hırsla, hüzünle geçen bir hayat 14 Ağustos 1988 yılında son buluyor. Ne tesadüftür ki ben bunu daha önce paylaşmıştım. Belki hatırlarsınız, insanlar çift yaratılmış demiştik. Onun vefatından birkaç ay sonra 15 Ekim 1988'de Mesut Özil dünyaya geliyor. Mesut Özil'in fotoğrafıyla Alfa Romeo'da yarıştığı zamanlardaki Enzo Ferrari'nin fotoğrafını yan yana koyduğunuzda bu kadar benzerlik olamaz dersiniz. Ki ben bunu daha evvel Instagram sayfamıza yayınladığımızda birçok kişi yarış pilotu fotoğrafı olan Enzo Ferrari'nin yarıştaki fotoğrafını Mesut Özil'in fotoğrafı olabilir mi acaba diye yorum yapmıştı. Böyle bir insanlar demek ki çift yaratılır durumu bu fotoğrafta ortaya çıkıyor. Artık reenkarnasyona inanır mısınız? İkinci bir dünyaya gelmeye inanır mısınız bilmem ama 2 ay sonra Enzo Ferrari'ye bu kadar benzeyen bir insanın dünyaya gelmesi gerçekten büyük bir tesadüf. Hırslarla, başarı, tutku, hüzünle yaşanmış bir hayatı size kısaca tüm detaylarıyla en detaylı şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım alınacak dersleri kendi adınıza almışsınızdır. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Herkese iyi seyirler.